Herkese selamlar. Yeni bir içeriğe geçmeye karar verdim ve bu içeriğimle beraber artık Genshin Impact'in manga serisinde okumaya başlayacağım. Bu benim için de ilk kez bir tecrübe olacağı için umarım hoşunuza gider diyorum. Ve mangaya geçmeden önce Seigan ve Koksi'ye de bu Türkçe çeviriyi yaptıkları için, emek verdikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Kendilerine ise açıklamada bulunan ikinci Discord linkinden ulaşabilirsiniz. Genshin Impact'in mangasının öteki bölümlerini de çeviriyorlar şu anda. O zaman yavaştan hikayemize geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. O zaman hikayemize küçük kızıl saçlı bir çocuk ve kadınla başlayalım. Uyuyor muydun? Özür dilerim. Umarım bugün otlardan bazılarını yemişsindir dedi kadın. Kız öksürerek yatağından kalkıverir. Kadın kıza dokunur, ardından kız kendini biraz daha toparlar, birbirlerine gülümsedikten sonra kadın yavaştan dışarı doğru yönelir. Hadi uyumaya geri dön. Yarın daha fazla şifalı ot ile geri dönerim. Kadın yukarı doğru Celestia'ya doğru bakıyordu. Ardından iç geçirdi, sabır içinde diz çök ve sessizce duanı et. Kadının arkasına çocuk bir anda yapıştı. Vanessa dedi. Kadın döndü. Lind, evde kalmalısın. Çocuk tekrardan bak Vanessa, hiç olmadığı kadar yakın gözüküyor diyerek Celestia'ya doğru işaret etti. Celestia, tanrıların evi. Vanessa yanıt verdi. Evet, daha yakında ama eve geri dönmelisin Lind. Senin iyileşmenle tanrılar mutlu olacaktır. Lind ise, aa Vanessa, eğer tanrılar mutlu olursa sana savaşta zafer bahşeder mi? Gitmesen ne olur, dedi. Vanessa ise, sen ve herkes için savaşmam gerek ama sana gelirsek uyumaya gidersen mutlu olacağım Lind. Lind ise tamam diyerekten karşılık verir. Şimdi ise Mondstadt'ın ormanlıklarına geçiyoruz. Hayvanlar bir tedirgin oluyor, etrafta bir Anemo büyüsü çemberi açılıyor. Bu Anemo çemberi büyüsünün içerisinden ise bir şey çıkıyor. Ve çıkan kişi Venti. Ne kadardır uyuyorum? Mondstadt, kuzeyin tacı, en başta rüzgar tanrısı. Barbatos karı dağıttı, dağlara oydu ve ekinler ekti. Başıboş gezen ırkına bu diyarların güzelliklerini sundu. Rüzgar tanrısı daha sonra da insanları bilgeliğine bahşetti. Şaraplar, değirmenler yapıp uçmak için kanat dokudular. Daha sonra da insanlarına zor günlerden sonra eğlenebilmeleri için festivaller düzenledi. Yaptıklarından tatmin olunca Lirin'i alıp vahşi doğaya karıştı. Ama bütün bunlar yüzlerce yıl önce yaşandı. Asiller oldukça zengin ve varlıklı ve bu güçlerini insanlarını köleleştirmek için kullanıyorlar. Mondstadt artık Lord Lawrence tarafından yönetilen bir grup kodamana ait. Barbatos'un bahşettiği o kutsal zamanlar artık zengin ve yozlaşmış bir kesime ait. Fakat şehir dış tehditlere maruz kalıyor. Ejder Ursa yıllardır Mondstadt'a saldırıyor. Ama zengin kesimin kafası rahat. Çünkü ejderhayı nasıl yatıştıracaklarını bildiklerini sanıyorlar. Ama son zamanlarda ejderha ve minyonları saldırgan olmaya başladı. Ve her zamanki gibi Lawrence ve ileri gelenler bir plan buldular.
Şimdi ise Mondstadt'ın Güney Şehir Meydanı ticari bölgeye geçiyoruz. Venti çoktan o bölgeye gitmiş ve şarkısını çalmaya başlıyor. Ve Ozan'a borcunuz beş gümüş, dedi tüccara. Nadirdir gümüş, aynı şarkılarım gibi. Pazarcıda var yüz elma, sevgiyle yetişmiş. Ardından elini bir elmaya doğru uzatır, tüccar ise hey diye karşılık verir. Sadece bir tane mi? Diye söylendi Venti. E, tüccar ise hayır, onun değeri on gümüş ama o güzel melodi için size bir gümüş indirim yaptım usta Ozan dedi. Oldukça seçici bir dinleyici. Öyleyse seni ikna etmek için bir melodi daha. Gıcırdayan dişlerin diyarında nasıl birisi mutluluğun şarkısını söyleyebilir ki? Tanrılar giderken küle dönmüş keder dışında. Arkalarında hazine bırakmadılar. Bu güzelim şarkılar ölçümden ve sizlerin inandığı rüyalardan noksan kalmış. Dehşet içinde rüzgar şarkısına devam ediyor, kötülüğün getirdiği karanlıktan korkma diye. Özgürlüğün ve kralların yıkımına haber eden baharın nefesini ensende hisset diye şarkı söylerken o sırada Vanessa Lind için şifalı otlar alıyordu. Dost, bu sizi tatmin etti mi? Diye dedi Venti. Bir iki iltifata rağmen diye de iç geçirdi. Ardından ufak kız bir şarkı daha lütfen diye bağırdı. Tüccar ise kabul etmeliyim ki güzeldi. Küçük kızımı da mutlu ettiğine göre bir elma daha verebilirim. Doğru karar ama birkaç elma yapıver onu dedi Venti. Genç adam, biliyorum ki buralardan değilsin. Haberin olsun herkes benim kadar sevecen değildir dedi tüccar. Dürüst bir adam bulmak iyice zorlaştı. Ne demek istiyorsun? Bu şehre ne oldu böyle? Bir şey ima etmiyorum Ozan. Şehir barış içinde. Lord ve adamların istediği gibi. Hata yapma. Bu şekilde kalmasını sağlarlar. Ama şehre ne oluyor diye sorduğuna göre Ludi Harpastum bugün düzlüklerde yapılacak. Ne? Az önce Ludi Harpastum mu dedin? Diye karşılık verdi Venti. Kızlar ve oğlanlar arasında en popüler festival on beş gün boyunca oyun ve eğlenceleriyle bilinir. Ludi Harpastum, şarap, şarkı ve uçuş festivalidir. Oyunların şampiyonu bir genç kızı seçer. Festivalin doruk noktasında bu kız kalabalığın ortasına bir top atar. Topu ilk alan kişi muazzam bir şekilde ödüllendirilir ve bir yıl boyunca iyi şans kazanır. Ve ondan sonra hepimiz gece boyunca sürecek ziyafete katılacağız. Dünyanın barış içinde olduğu dönemden şarkılar söyleyen bir ozan. Yeteneğimin farkına varacaklar diye iç geçirdi. Tüccar ise seslendi. Bekle genç adam. Ludi de hazır olmalıyken neden burada vakit kaybedelim diye karşılık verdi Venti. Ancak tüccar, eğer Ludi'ye katılmakta ısrarcıysan o zaman iyi dinle. Bizim gibi alt tabak insanlar için uygun bir festival değil. O topa dokunma. O kodomanlar eğlencelerinde yer almandan hoşnut olmayacaktır, dedi.
Venti ise dönüp tavsiyeni dinledim ve dikkate alıyorum elmaların tüccarı. Ama eğer kendini kibar bir ruh olarak sayıyorsan benim melodilerimde Barbaitos'un kendisi kadar muazzam. Tüccar ise ne istiyorsan onu yap genç adam. Uzun zamandır kimse rüzgarın şarkılarını dil uzatma cüretinde bulunmamıştı dedi. Venti ise festival alanına gitti. Etrafına bakınıyordu. Bu sene Harpastum'u yine Lord Ravens kazanacak. Bu beşinci oluyor. Bu şu şımarık Lord resmen bir domuz. Ne hoşuna giderse kendine alıyor. Şimdi kızların peşinde. Yanındaki arkadaşı ise susmasını söylüyordu. Venti ise araya girdi. Kıza ne olacak? Az önce söylenen çocuk karşılık verdi. Buralardan değilsin değil mi? Venti ise hayır efendim diye karşılık verdi. Hani eskiden şampiyon Harpastum'u atması için kızı seçerdi ya. Evet. İşte o gelenekler sona erdi. Barca Lawrence, şehir lordunun oğlu oyunları iptal etti. Artık sevdiği bir kızı seçip Harpastum'u da kendisi alıyor. Her şey bununla da bitmiyor. Ziyafetten sonra o zavallı kızı evine götürüp dedikten sonra Venti iç geçirdi. Barca Lawrence şehir lordunun oğlu. Hemen kalabalığın arasından sıyrıldı ve etrafını incelemeye başladı. Bu kule oldukça yeni gibi. Heykel halen burada. Sanırım kızın topu oradan atması daha güvenli. Kalabalık bazen çok heyecanlanabiliyor. Kız ise kuleye çıktı. Venti ise işte orada diye tepki verdi. Ardından kız kırmızı topu fırlattı. Ve bir çocuğun önüne düştü. Kimse topu almıyor. Aa doğru ya, elma satıcısı söylemişti. Bu oyun sıradan insanlar için değil. Bu şişman şeyde Barca denen lordçuk olmalı. Aç gözlüğün burada sona eriyor domuzcuk diye iç geçirdikten sonra topu yerden kaptı. Bu ne cüret? O benim topum seni aptal köylü. Topun üstünde adım mı var? Ki antik kurallar oldukça açık. Topu alan kişi biraz da ödül ve şarap hak eder diye söylenerek ardından lirini çaldı Venti. Sen kimsin de bana kurallardan bahsediyorsun diye bağırdı Barca. Ben Ozan Venti ve gezgin müzisyen Kafiye Yıldızı diye karşılık verdi. Şarkıları olan bir dilenci. Topu bana ver ve ben de seni affetmeyi bir gözden geçireyim. Venti ise umursamadan topu elinde çeviriyordu. Seni aptal adam. Kim olduğumu biliyor musun? Ben Barca Lawrence. Bu şehrin en güçlü hanedanının varisiyim. Biz bu şehrin Ejderha Ursa'ya karşı ilahi ve korkusuz korumasıyız. <laughs> Vay canına. Etkilenmiş olsam da bu top bana aittir dedi Venti. Oyunlar kuralına göre oynanmalıdır. Ama sanırım sen bu kısmı okulda uyuduğundan kaçırdın. Barca ise kılıcını çekerek aşağılık üçkağıtçı diye bağırdıktan hemen sonra yakalayın onu, bu salağı tutuklayın, bunu yanına bırakmayın diye bağırışlarda bulundu. Venti ise kalabalıktan ayrılmam gerek dercesine koşmaya başladı ve Vanessa'yı tosladı. Aa, tuğla bir duvara mı tosladım ya dedikten sonra Venti Vanessa ile göz göze geldi. Alev dokunmuş Murathan burada mı diye iç geçirdi. Ardından zincir ve kelepçeleri gördü. Sen iyi misin diye Venti'ye elini uzattı Vanessa. Lady'm taş gibi sertsiniz. Hiçbir kemiğim kırılmadı diye şanslıyım diye karşılık verdi Venti. Dur orada diye ses duyduktan sonra Venti hemen Vanessa'nın arkasına saklandı.
Barca Vanessa ile karşılaşınca bir durakladı. Aslanın dişi. Lanet olsun, insanlar aslanın dişinin arenada hiç yenilmediğini söylüyor. Bu vahşi köleler çok çabuk sinirleniyor. Senin için doğru olanı biliyorsan geri çekil köle diye bağırdı Vanessa'ya. Dilimizi bildiğini biliyorum. Şehrin lordunun emrine uy ve o iti bana ver diye bağırdı. Ardından Vanessa ölüm bakışını ataraktan dövüş pozisyonuna geçti. Pekala, pekala. Şimdilik gidiyorum ama ileride çok üzüleceksin dedi. Vanessa arkasına bir baktı, Venti yok. Venti ise bir evin köşesine geçmiş, oradan gözetleyerekten sanatsal bir kaçış yapma vakti diye iç geçirdi. Vanessa eve geri döner, Lind ise ona seslenir. Vanessa abla geri geldin. Al bakalım şifalı otlarını dedi ve Lind'e torbasını verdi. Burada elma da var diye iç geçirdi Lind. Ardından Vanessa'ya baktı. Vanessa halkını etrafına topluyordu. Dinleyin insanlar. Ve aralarında bir fısıldaşma başladı. Hepsi bu kadar. Lind artık size emanet. Şehre geri dönen Vanessa sessizce yürüyordu. Dur orada köle. Sana üzüleceksin demiştim değil mi? Babama seni ve bütün klanını aldırttım. Artık Levrens klanına aitsin dedi. Ve Vanessa bir hücreye girmişti. Ardından bir müzik duydu. Özgürlüğün ve kralların yıkımını haber eden baharın nefesini ensende hisset dedikten sonra birisi hücrenin kapısını açtı. İçeri giren Venti'ydi. İki adamı da uyutmuştu. Venti hemen Vanessa'nın yanına oturuverdi. İkisi de aynı anda şey dedi. Ve Venti hemen karşılık olarak ha aynı anda konuşmaya başladık dedi. İlk ben başlıyorum o zaman. Bu sabah yaptığın şey için teşekkürler. Sen olmasan o lorddan kaçmam imkansızdı. O şişman, kalın sosis dolu mu? Ama bana yardım ettiğin için hapise boyladın sanırım. Vanessa ise karşılık verdi. Hapishane bana bir şey ifade etmiyor. Ben arenanın köle savaşçısıyım. Bütün bu şehir ben ve ırkım için büyük bir hapishane. Ve kahve yapmayı da bırak canımı sıkıyorsun. Pekala savaşçı diye karşılık verdi Venti. Bu tutumun oldukça Muratan. Muratan diye karşılık verdi Vanessa. Ardından Venti anlatmaya başladı. Aynen, batıdaki volkanik yamaçlarda yaşayan güçlü ve onurlu insanlar. Ateş Lady'si Murata'nın çocukları ateş kırmızısı bir saçla kutsanmıştır. Ama sayıca çok azlardır ve kuzeyde çok nadir görülürler. Ateş Lady'si mi diye sordu Vanessa. Ayrıca Savaş Lady'si de derler. Eskiden her kabileden savaşçılar onun adına kazandıkları zaferleri kutlarlardı. Şimdi düşününce savaş sırasında oldukça çirkin olabiliyor. Vanessa karşılık verdi. Sanki o zamanları yaşamış gibi konuşuyorsun. Kaç yaşındasın sen? Venti tekrardan konuşmaya giriş yaptı. Konusu açılmışken bilginiz nerede? Bu bilgileri onun size aktarması gerekirdi. Ardından Vanessa cevap olarak hatırladığım kadarıyla benim ırkım yıllar boyunca ot denizlerinde yıllarca dolandı. Herkes açlıktan kıvranırken efsane anlatacak vakit olmuyordu. Büyüklerimiz bizlere nasıl hayatta kalacağımızı anlatıyordu. Savaş sanatını.
Peki sen ve soydaşların nasıl Mondstadt'a geldiniz diye sordu Venti. on yıl önce kışın Ejderha Ursa bize musallat oldu ve dört gün boyunca aç kaldık. Ben, dedi Vanessa ve ardından Venti giriş yaptı. Şey, sağlam bir öyküydü. Sanırım ben de kendimi tanıtmalıyım. Adım Venti, insanlar için şarkı söyleyen Ozan. Bu da benim partnerlerim, adı da Derlimel. Veya ortak dilde cennet. Bekle, sen Lir'in adını ne koydun? Duy beni ateş saçlı kadın. Var olan her şey bir ismi hak eder. Seslenmek için bir isim ve bir şarkıya onu dokuyabilmek için. Peki benimle adını paylaşır mısın dedi Venti. Vanessa ise hiç çekinmeden ismini söyledi. Vanessa. Düşündüm de eğer izin verirsen şarkılarıma adını eklemek istiyorum, dedi Venti. Vanessa ise adımdan güzel kafiye olmaz dedi. Peki buna ne dersin? Arkadaşım olur musun Vanessa? Diye soru verdi Venti. Elmayı alması harbiden zordu da diye bir iç geçirdi. Arkadaş, onunla başlayabiliriz sanırım, diye gülümseyerek karşılık verdi Vanessa. Tekrardan yukarı doğru baktı. Celestia dedi. Ve bir adam konuşmaya girdi bu sefer. Ve büyük kahramanlar Celestia'da tanrılarla yaşama onuruna erişebilecek. Ölümsüz olacaklar ve tanrılarla birlikte dünyayı koruyacaklar. Dua et, çünkü tanrılar inançlı olanları duyarlar. Dileğim şudur ki, dedi küçük Vanessa. Ama tanrılar bizi hiç duymadı. Bana Celestia hakkında bir şeyler söyleyebilir misin? Venti'nin suratı o an düştü ancak kısa bir süre içerisinde tekrardan toparlayarak belki önce buradan çıkmalıyız dedi. Celestia hakkında şarkılar için çok zamanımız olacak. Burada kalıyorum. Lawrence Clan'ın şu anki sahibimiz. Eğer kaçarsam ırkımı katlederler. Son savaşım yarın olacak dedi Vanessa. Anlaşmamıza göre sadece on iki savaş kazanmam gerekiyor. Eğer kazanırsam insanlarım özgür kalacak. Venti ise mantıklı davran Vanessa. Top oyununda hile yapan adamlarla anlaşıyorsun. Benden Lind'i ve bütün ailemi terk etmemi istiyorsun. Bunu yapamam Venti. Vanessa, kalmak çok kötü bir seçim olur. Benimle birlikte gelirsen ırkının güvenliğini ben garanti edeceğim. Bu lafları daha önce de duyduk. Irkım özgürlüğün ne demek olduğunu bile unuttu. Savaşıp kendi özgürlüğümüzü kazanmalıyız. Bunun için yalvarmayız. Bunun için diz çökemeyiz. Emeksiz kazanılan özgürlük başka bir kelepçe için kılıftır. Eğer böyle diyorsan yollarımız burada ayrılıyor demektir diyerek arkasını dönerek uzaklaşmaya başladı Venti. Vanessa somurtuyor bir şekilde otursa da Venti'nin yüzünü arkasını döndükten sonra bir gülümseme aldı. Yine bir gün doğdu. İçeriye Barka girdi. Hey köle, günaydın kızıl kafa diye gülümsedi. Sen ve işe yaramaz ırkının son savaşınızı verme zamanı geldi. Vanessa karşılık verdi. Ben ve ırkım?
Yürüyün sizi vahşiler. Bu pislikleri şehir surlarının dışına çıkartın. Daha hızlı, insanlar savaşınızı bekliyor. Aslanın dişi Vanessa. Ben Lord Lawrence duyururum ki son savaşın Ejderha Ursa'ya karşı olacak. Oğlumu hiçe saymana rağmen ben bağışlayıcı bir efendiyim. Ejderhayı yen, kendin ve insanların için özgürlük kazan. Kolay değil mi? <laughs> Halk bir anda celallendi. Olamaz, katil diye bağırmaya başladılar. Pekala, girişi açın. Eğer ejderhayı yenersen bütün mal varlığımı ve Mondstadt'ın anahtarlarını sana vereceğim. Çok cömert bir lord değil miyim Vanessa? Ardından Vanessa'nın önüne bir kılıç fırlattı ve ve ejderhalar gelmeye başladı. Bizi öldürecekler, hepimiz öleceğiz diye korku içinde kaldı Vanessa, halkı ise bağırışıyordu oracıkta. Onlara adil bir savaş ver diye bağırıyordu halk. Lord Lawrence, halk ayaklanıyor. Pe, bırak isyan etsinler. Barışın devamı için Yüce Ursa'ya bir sunak verdik bile. Eğer kahraman olmak isteyen varsa vahşilerle birlikte surların dışına atın. Savaşçılar, eşleşin, yaşlı ve çocukları merkeze alın diye bağırdı Vanessa. Şehre geri dönün diye bağırıyordu. Ateş! Bu arenadan geri çekilmek yok diye bağırdı Lord Lawrence. Ardından ise Vanessa'nın halkından birkaç kişiye çoktan ok saplanmıştı bile. Ejderhalar ise gelmeye devam ediyordu. Ejderha ve en sonunda Ursa da oraya ulaştı. Vanessa ve Ursa'nın minyonları arasında çetin bir savaş başladı. Lind ise öteki çocuklar ile beraber merkezde o çılgın katliamı izliyorlardı. Ardından ortada birisi belirdi. Venti bambaşka bir formda. Vanessa şok olmuştu. Venti hemen lirini çalmaya başladı. Ardından Vanessa havalandı ve ardından çok şiddetli bir şekilde Ursa'ya derin bir kesik açtı. Vabe retro braco diye bağırdı Venti. Ardından Ursa şok olmuştu ve ardından hemen kaçmaya başladı. Venti, sen nasıl... Sen rüzgar tanrısı mısın? Diye şok oldu Vanessa, olduğu yerde diz çöktü. Venti ise Vanessa'nın yanına giderek bu sefer şarkılarıma adını ekleyebilir miyim Vanessa? Dedi. Ardından Vanessa şoku atlattıktan sonra gülümsemeye başlayarak şarkılarının bir parçası olmak beni çok mutlu eder Venti. Bir parçadan fazlası olacaksın. Venti albümünün kahramanı sensin. Cesur bir şekilde insanların özgürlüğü için savaştın. O yüzden izin ver de senin özgürlüğün için de ben savaşayım. Sonuçta biz çok iyi arkadaşlarız değil mi? Ayrılmadan Lord Lawrence, eğer Vanessa kazanırsa bütün mal varlığınızı ve Mondstadt'ın anahtarlarını ona verecektiniz değil mi?
Oyna oyununu kuralına göre. Çünkü tanrılar değildir budala. Ve böylelikle Mondstadt'ın düzeni ve adaleti tekrardan sağlandı. Aynı savaştan sonra şehri ilk kez kurduğumda istediğim gibi. Çocuklarım şarkıların ve dansların eğlencesini hak ediyor ve aşağılık diktatörleri devirmeyi, adaleti savunmak ve kötü olanla savaşmak için alev saçlı Venes kurdu Ordo Favonius'u. Kızıl saçlı Venes'in efsanesinin sonunda tanrılar ona Celestia'da bir koltuk bahşetti. Celestia'ya girmek seni ölümsüz mü yapar? Venti ise başka uzak dünyalarda Pangu kanından ırmak ve okyanusları yarattı. Tanrılar Purusha'yı kurban etti ve parçalara ayırdı. Daha sonra o parçalarla bütün canlıları donattılar. Dev Ymir'in beyni bulutlar oldu. Onların kurban ettikleri yaşam olmayan bu evrene yaşam verdi. Bu şarkılar ilkleri anlatır. Vanessa ise Celeste'ye ulaşmış gibi görünüyordu. Kapı kapandı, ardından bir kartal uçuverdi. Ve Venti'nin bulunduğu yerden geçti. Bunca yıla rağmen hala Mondstadt'a kolaçan ediyor diye konuşuyordu gezgin ile. İşte şimdi dünya biraz daha güçlü bir yer haline geldi mi merak ediyorum. Hep bunun olduğunu görmek istemişti. Ve hikayemiz burada sonlandı. Aslında birçok şey öğrenmiş olduk Vanessa hakkında. Hem Ordu Şövalyelerinin kurucusu kendisi, aynı zamanda Diluc ile ilgili bir ilişkisi olduğunu da anlamış olduk. Hatta şöyle bir varsayım yapabiliriz ki Diluc, savaş tanrısının uzaktan da olsa bir akrabası diyebiliriz. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen zamanlarda sıradaki bölümlerin videolarını da bu şekilde çekmeye çalışacağım. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.